Merhaba arkadaşlar, ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğrencisi Cem Ertem, 2016 141 040 okul numaram. Gömülü Sistemler Dersi 4. ödevini yapmamıştım. Bunu bonus ödev olarak yapıyorum. Şimdi gelelim ödevimize. İki Arduino arası kablolu haberleşme protokolünü anlatacağım. İşte seri haberleşme protokolü, senkron ve asenkron protokol olmak üzere ikiye ayrılır. Ondan sonra UART protokolümüz var. UART ve USART haberleşmeleri var. I2C protokolümüz var. CPI protokolümüz var. Peki bu ödevde kullanacağımız malzemeler nelerdir? 2 adet Arduino Uno'muz, 2 adet breadboard'umuz, 2 adet butonumuz, 1 adet potansiyometremiz, 4 adet direncimiz, 2 adet LED'imiz, 1 adet mikroservomuz, 1 adet de DC motorumuz. Şimdi gelelim ödevimize. Tasarımımız şu şekilde, gördüğünüz gibi iki Arduino'muz, boardlarımız, potansiyometremiz, dirençlerimiz, LED'lerimiz, DC motorumuz falan gördüğünüz üzere. Mesela simülasyonumuzu başlattığımızda gördüğünüz gibi şu an sağdaki bir butona tıkladığımda, tekrar tıklayayım. Soldaki butona bir tıklayayım ilk önce. Yeşil ışığımız yandı. Sağdaki butona tıkladığımızda ileri saymaya başladı ve kırmızı ledimiz yandı. Yani sağdaki butona tıkladığımızda kırmızı ledimiz yanıyor ve ileri doğru saymaya başlıyor. Potansiyometremizi arttırırsak değerlerimiz artıyor mesela şu yönde. Soldaki butonumuza tıkladığımızda soldaki ledimiz yanıyor ve aşağı doğru saymaya başlıyor bu sefer devremiz gördüğünüz gibi. Simülasyonumuzu durdurup kodumuza baktığımızda mesela birinci Arduino için olan kod kısmımız bu. İşte outputlarımızı, pin modlarımızı tanımlıyoruz. Ondan sonra birinci durum var mesela. İşte LED'imizin yandığı durum, saydığı durum ya da düştüğü durum. Potansiyometremizden gelen bağlantının yapıldığı kısım bu. Birinci Arduino'muzu ilgilendiren kod kısmımız buralar. İkinci Arduino'muzun kod kısmına baktığımızda yine aynı şekilde işte inputlarımızı, pin modlarımızı tanımladık. Ondan sonra işte analog read okuma, işte onları girdik. İşte 1 ve 1 ve ondan sonra 0 durumu var. Burada da gördüğünüz gibi ikinci Arduino'muzun da kod kısmında bunlar var. Mesela tekrar simülasyonu başlattığımızda gördüğünüz gibi burası böyle oldu. Sağdaki butonumuza tıkladığımızda yukarı doğru saymaya başladı. Potansiyometremizi arttırdığımızda değer artışımız arttı, yukarı doğru saymamız. Soldaki butonumuza tıkladığımızda Gördüğünüz gibi soldaki ledimiz yandı ve değerler düşmeye başladı. Gördüğünüz gibi bu haftalık ödevimiz buydu. Bonus ödevi olarak yaptım. 4. hafta ödevimizi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.